Eyvallah.
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka.
Ne bu?
Manyak olursun bak. Ciddi
Dropları kaçırma belki.
Yine <laughs> Instagram keşfet mi izliyoruz yine?
<laughs> Evet.
<laughs>
Ryan Little.
Vallahi.
Shoot the shot. I'm coming in hot.
Güzel at.
I'm coming in hot.
What the fuck?
Why are you so fucking ugly, bro? Like,
How are you? Fine. Okay, dark. Left, right. It is it.
Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside.
1453, 1071. Allah da bir. Yaz bu rakamı yaz.
<laughs> O neydi şimdi abla?
Яички! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ha siktir, çok iyi eklentiymiş lan.
Zaman köpek garip bir şekilde dönmeye başlıyor böyle. Böyle dönüyor.
Kaç yıldır evlisiniz Ekrem amca? Yok, biz evli değiliz. Bir ay önce tanıştık.
Aa, bir aydır sevgilisiniz, çok güzel. Yo, sevgili de değiliz.
Nesiniz peki? Fuck buddies evladım.
Ananı sikeyim.
Nasıl yapılır?
Önce otur.
Nasıl yapılır?
Önce oturacaksın. Boynunun kenarından göğüslerine doğru, oradan beline doğru indireceksin. Alacaksın, tak.
O ne lan?
Emniyet kemeri.
<laughs>
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben DJ Gölge.
Yani tamam bunları alalım. Drop drop da yani bu videonun araları neler atıyorsunuz?
Herkese iyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben DJ Gölge, Necmiye Ertaş olarak Yasemin kardeşimizin kınasını yapmaya geldik. İnşallah çok güzel olacak, çok saracak.
Şimdi kahvaltı masasında Hera'yla nasıl cebelleştiğimizi gösteriyorum size. Hera dışarı çık. Yürü içeri. Yürü. Çabuk içeri. İçeri.
Abi köpekler çok iyi ya.
Gitti değil mi? Bak şimdi. Şundan yiyecek mi? Bunu ben yiyeyim. <laughs> İçeri. Çabuk. Kulağa bak.
Alright boys, let's do this.
Are you kidding me?
Çav çav çavlar da iyi de. Benlik değil. Ben buradan alıyorum abi baştan.
Neler hazırlamışsın sen bir tanecik kocacığına?
Sana çok özel bir yemek hazırladım.
Senin için.
Bunun içinde ne var Safiye?
Bu bayanının ya.
Abicim benim Ben bunu mu yiyeceğim şimdi Safiye?
Evet bunu yiyeceksin, doktor bunu yap.
Doktorun amına. Ne yazdı?
<laughs> Bu nasıl bir edit ya?
Ananı sikiyorlar. Emrah koş. Ananı sikiyorlar.
Hastanın acilen o bayanının yarrağını yemesi lazım.
Acıdır be Safiye.
Ortam kötü, kolla götü. Buraya aşkı değil, maşkı bulmaya geldim. Sen aşık, ben maşuk. Olalım mı?
Anlayamıyorum ya. Drop mu?
Come and get your girl. She be tryna flirt, so I tell that wait, wait, whoa, whoa, wait, wait, whoa, whoa.
Okay, I'm turned. At the party, front row pussy.
Çok komik ya, çok komik. Yine misin?
<laughs> Çok komik.
Çok komik. Hi, how are you?
Çok komik ha ya. Amına.
Ah benim o gözünün içine bakarken kendimi kaybettim.
Kanka daha marketten almak istediğim bir şey var mı?
Kanka en iyi gong.
Hayır kanka, peynirlisini alma, aşırı iğrenç ayak kokuyor. Kanka ama benim ayak...
Lütfen eski girişini yapar mısın? Çok özledim demiş. <clears throat> Eski giriş yapıyorum pekala. Sizler için eski giriş yapıyorum arkadaşlar. <clears throat> Geliyor. Merhaba arkadaşlar, Burak GTA 5'lerin yeni bölümüne hoş geldiniz. GTA 5'te, GTA 5 Roleplay'de bugün sizlerle yargı dağıtıyoruz. Bakalım başımıza neler geliyor. Evet, güzeldi bence.
Amına koydum, hani dertliydin? Hani
لا كورة.
دوك تغني درك.
Başlıyormuş.
ايوه صح خلاص.
خلاص.
The weirdest place you've had sex? And number 7.
Can't remember, ask your mum.
I said I feel invincible. It's 100 niggas in the spot. I will keep going. It's 85 just to
Ladies and gentlemen, her.
Çiftesini deniyoruz.
Zehra bakmadın değil mi?
Yemin ederim bakmadım.
Zehra yalan söyleme.
Allah çarpsın Sen baktın mı?
<laughs> Baktın mı? Baktım ben. <laughs> Nasıl taklidi bir şey yapacağım yoksa?
Yerim ya.
Toma, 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 toma.
Calm the fuck down, bro.
7. ayın kutlu sağ demiş. Aleykümselam. 7. ayın kutlu olsun. Ne çalıyor oğlum burada? Müzik bence bunun değil. Yine köz değil mi?
Senin yüzünden sen beni hep kullandın, aptal yerine koydun. Ben sana her şeyimi verdim, verdim. Sen
Her videoda çenesi değişti.